Ehlince iyiden iyiye bilinir ve zaman zaman da bir takım tartışmalara konu edinilir. Kur'an dışı vahiy var mıdır diye bir soru böyle dönüp dolaşır. Zihinlerde oldukça tartışmalı, karmaşık bir takım kanaatlerin oluşmasına ister istemez sebebiyet veriyor bu konu başlığı. Acaba Kur'an dışı bir vahiy var mıdır? Yani eğer genelde vahiy sistemini konuşacaksak, vahiy sadece bildiğimiz manada Kur'an cümleciklerinden ibaret değildir. Genelde vahiy konuşacaksak. Bunun gayri ilahi vahiy dediğimiz bir türü var. İlahi vahiy dediğimiz bir türü var. Bir de hakiki vahiy dediğimiz bir türü var. Gayri ilahi vahiy, hani vahiy fiili Kur'an'da Allah'tan başkasına nispet ediliyorsa kaynağı itibariyle ilahi olmayan vahiy. İşte mesela Hazreti Zekeriya'nın kavmine vahyetti ifadesinde olduğu gibi Meryem suresinde feevha ileyhim en sebbihu bukreten ve aşiyya diyor Allahu Teala surenin 11. ayetindeki oradaki evha işaret etmek demektir. Mesela insan ve cin şeytanlarının bir takım yaldızlı sözleri, insanları aldatmak için bir takım yaldızlı sözler birbirlerine fısıldamaları vahiy fiiliyle ifade edilir. En'am suresi 112. ayette ve 121. ayette bunlar örneklendirilir. Yani ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Yani bazı yaldızlı sözleri aldatmak için birbirlerine vahyederler, fısıldarlar demektir. 121. ayette de buna yakın bir ifade vardır. Bu vahiy fiili Allah'tan başkasına <clears throat> nispet ediliyorsa buna gayri ilahi vahiy diyoruz. İlahi vahiy dediğimiz ise vahiy fiili Rabbimize nispet ediliyor fakat muhatap peygamber değilse buna ilahi vahiy ismiyle bir başlık veriyoruz. Bunun örnekleri var. İşte Hz. Musa'nın annesine vahiy, Havarilere vahiy, meleklere vahiy, yeryüzüne vahiy, gökyüzüne vahiy, efendim arı hayvanına vahiy ve çocukken Hazreti Yusuf'a yönelik vahiy, mesela bu vahiy kavramı içerisinde yer alır. Hepsinin ayetleri var. Hani sözü uzatmama adına o bütün ayetleri okumayayım diyorum. O ayırıcı özelliği vahiy fiili Allah'a nispet ediliyor. Ama vahye muhatap olan varlıksa peygamber değil. Bu insan olur, melek olur, işte cansız arz olur, sema olur, gökyüzü olur, balarısı olur, işte Hazreti Musa'nın annesi olur, havariler olur, çocukken Hazreti Yusuf olur vesaire. Fiil Allah'a nispet edilir ama muhatap peygamber değildir. Buna ilahi vahiy diyoruz. Bir de hakiki vahiy var ki vahiy denince bu anlaşılır. O da vahiy fiili Rabbimize nispet ediliyorsa Kur'an-ı Kerim'de, muhatap da peygamber ise işte buna hakiki vahiy diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de en yoğun kullanım budur. Bütün peygamberler vahiy almıştır. Bunda hiçbir tereddüdümüz yok. Zaten vahiy almadıysa peygamber olduğunu nereden bilecek ki yani? Öyle kitap verilen verilmeyen ayrımından hareketle nebi kitap verilmeyen peygamber, Resul kitap verilen peygamber gibi ayrım hiçbir Kur'ani referansa sahip değildir. Tam tersine ifadeler var Kur'an-ı Kerim'de. Belki bir gün o konuya da zaman zaman soruluyor. Belki ona da temas ederim. Şimdi hakiki vahiy ile ilgili bir ayet-i kerime okuyayım. Nisa suresi 163-164. Ayetler. Bu ayetlerde Allahu Teala buyuruyor ki: <clears throat> İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dih ve evhayna ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub ve Esbatı ve İsa ve Eyyube ve Yunus'e ve Harun ve Süleyman ve ateyna Davud'e zebura. İşte peygamberleri sayıyor Allahu Teala, onlara vahyettiğini söylüyor. Bir sonraki ayette de kıssası anlatılan peygamberlere vahyettiği gibi kıssası anlatılmayan peygamberlere de vahyetti anlamında cümleler yer alıyor. Ondan sonra bu hakiki vahiy bütün peygamberlerle ilişkili bir vahiydir. Allahu Teala gayb dediği kendi bilgisinde bulunan bir takım hususiyetleri işte peygamberlerine açmıştır.
Bu gaybın peygambere açılması anlamında vahyin bir bilgilendirme biçimi olarak kullanılması anlamına geliyor. Ve her peygamber kendisine vahyen bildirilen mesajları ümmetlerine, işte muhataplarına aktarmışlardır, tebliğ etmişlerdir. Bizim peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam da elbette ona vahyedilen bilgileri ümmete aktarmıştır. O tebliğinin her aşamasında ona Allah'ın vahyettiği bilgileri insanlara, muhataplara iletmiştir. Onun üzerinden ona vahyedilen Kur'an'ı Peygamberimiz Aleyhisselam en ufak bir gizleme olmayacak şekilde herkese her hakikatı ona vahyedilen bilgiler bağlamında her mesajı muhataplarına iletmiştir. Maide suresinin 67. ayeti de zaten buna dair bir bilgi içerir. Ya eyyüher Resulü belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, sana Rabbinden indirilmiş olanı tebliğ et. Ve in lem tef'al fema bellagte risalete. Eğer bunu yapmazsan Allah'ın risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Vallahu yasimuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır diye vahyin tebliğ edilmesi gerektiğini ve her unsurunun tebliğ edilmesi gerektiğini biz bu ayet-i kerimeden çok rahat bir şekilde, çok net bir şekilde öğreniyoruz. Kur'an'dan bu anlamda konuşunca da Allah'ın vahyinden konuşuyor olmanın rahatlığıyla hareket edebiliyoruz. Çünkü vahiy Allah'ın kitabında, yani Kur'an'ında, zikri hakiminde, Kur'an-ı Kerim'inde, Kur'an-ı Hakim'inde bize Peygamberimiz aracılığıyla ilettiği bu hakikatlerdir. Vahiy Kur'an'dır. Peygamberimizin din adına söylediği şeyler, Mekkeli müşriklerin onu hep suçladıkları, onun da suçlamaları aslında hak etmediği her platformda Rabbimiz onu sahiplenmiş ve onun ve ma yantıku anil heva, o hevasından nutuk atmıyor ki, in huve illa vahyun yuha, onun söylediği şeyler ona vahyedilmekte olanlardır. Allemehu şedidül kuva, zaten onu ona o son derece güçlü olan Cebrail öğretmiştir diye vahyini sahipleniyor.
Yani Peygamberimiz ona yönelik bir takım işte teklifler olmuş. Yani başka bir kitap getir, bunu değiştir filan gibi Yunus suresi 15-16. ayetlerde anlatılıyor. Bu Hazreti Peygamber'in kendisinin söylediği bir şey değil ki kendisinin onu değiştirmesi gibi bir durumu söz konusu olsun. Bu istek başlı başına bir hadsiz istek ve Peygamberimiz de böyle bir isteği zaten reddetsin diye bilgilendirilmiş. Yunus suresi 15-16. ayetlerde buna dair çok net ifadeler kullanılmıştır. Tekrar bir daha hatırlatmak ihtiyacındayım. Vahiy, yani hakiki vahiy dediğimiz terim olarak terminolojimize yerleşmiş olan vahiy Allah'ın kitabında yazılanlardır. Peki bunun dışında vahiy var mıdır? Ki buna işte vahyi gayri metluv deniyor. İşte tilavet edilmeyen vahiy veya işte namazda okunmayan anlamıyla onu öne çıkartarak kullanıyorlar. Vahyi gayri metluv, tilavet edilmeyen vahiy. Peki hani sistem olarak diyelim ki öyle bir şey, diyelim ki farz edelim ki olsun. Peki neyin vahiy olduğuna kim karar verecek? Kim diyecek ki bu vahiydir veya değildir? Bunu peygamberimize sorma şansımız yok. Gerçi rüyada sorulacağını iddia edenler var ama öyle rüyalarla yürüyecek halimiz yok. Veya işte cinlerden bunu doğrulatma imkanı var diyenler oluyorsa da elbet bunlara itibar edecek halimiz yok. Öyle bir ne bileyim Kur'ansız bir tutum içerisine elbette girmeyeceğiz. O zaman geriye Kur'an dışındakilerin vahiy olduğunu söylemede bir kriter, yani peygamberimize sorma dışında bir kriter kalmıyor. Neye itibar edeceğiz? İşte bazı isimlere itibar edeceğiz. Peki kim bu isimler? İşte peygamberimizden şu kadar yıl sonra yaşamış olan insanlar. Peki o bilgiler onlara ya sağlam aktarılmadıysa mesela, o zaman neyin vahiy olduğuna biz mi karar vereceğiz yani? İnsanlar mı? Peygamberlik yapmamak durumunda olan insanlar mı neyin vahiy olduğuna karar verecek? Böyle bir kapıyı açtığınızı varsayın. Bu kapıdan kimin ne kadar gireceğini hiç hesap etme imkanı var mı?
O zaman önüne gelen istediğine vakti zamanında vahiy süsü vermek istemiş ise ve bunu da yapmış ise biz de buna bugün kalkıp vahiy diyorsak bu nasıl bir bozulmanın yolunu açmak anlamına geldiğini inanın her akli selim sahibi insan bunu çok kolay bir şekilde aktarır. Bu şu demek değil. Peygamberimiz 23 sene peygamberlik yaptı, din adına hiçbir şey demedi. Böyle bir şeyi şiddetle reddediyorum ben. Türkiye'de biliyorsunuz böyle süpürüp alanlar var. Her gördüğü Arapçayı hangi hadis kitabında olursa olsun her gördüğü Arapçayı hadis zanneden ve onların her birini peygamberimizin sözü diye lanse eden, süpürüp alan bir tayfa var. Bir de buna karşılık süpürüp atanlar var. Yani hepsini alanlar var, hiçbirini almayanlar var. Ben defalarca söyledim. Bu program vesilesiyle bir daha söyleyeyim. Ben süpürüp alanlardan da değilim, süpürüp atanlardan da değilim. Ben 40 yıllık Kur'an çabasıyla gece gündüz Kur'an çalışan bir insan olarak ilgili rivayetleri, o hadis kitaplarında yer alan rivayetleri Kur'an'a arz ederek duruşumu belirleyen bir kardeşinizim. Yani yine peygamberimize nispet edilen bir rivayette buyuruyor ki مَا جَاءَكُمْ عَنِّي فَأَعْرِضُوهُ عَلَى كِتَابِ اللّٰهِ. Yani size benden bir şey geldiğinde onu Allah'ın kitabına arz edin. فَمَا وَافَقَهُ أَنَا قُلْتُهُ. O söz Allah'ın kitabına uygunsa onu ben demişimdir. Ondan geliyorsa tabi, iddia oysa. Ve مَا خَالَفَهُ أَنَا لَمْ أَقُلْهُ. O söz Kur'an'a, Allah'ın kitabına aykırıysa onu ben dememişimdir. Doğrusu benim metodum budur. Ben böyle çalışıyorum. Allah'ın kitabındaki ayetleri çok iyi bilmeye gayret ediyorum. Hani böyle bir defa meal okumayla, üç kere meal okumayla değil, tabirimi mazur görün ama bir çeyrek asrı geçmiş, yarım asra yakın bir süredir bununla uğraşıyorum. Filanca rivayet doğru mudur, değil midir? Doğru olabilir mi, olmayabilir mi? Ben Kur'an'a arz ederim. Kur'an-ı Kerim'e uygunsa eyvallah. Onu kullanırım, söylerim, okurum. Şimdi okuduğum hadiste olduğu gibi. Yok, herhangi bir ayete aykırıysa Peygamberimizin onu söylemiş olamayacağını düşünür ve o rivayeti kullanmam. Şimdi bu Peygamberimizin Kur'an'a aykırı sözü olmaz, olamaz sözümden hareketle diyorlar ki işte istediğini alıyor, istemediğini almıyor filan. İstediğini alıyor, istemediğini almıyor değil. Kur'an'a uygun olanı alıyor, Kur'an'a uygun olmayanı almıyor yani. Bu. Eğer bir ayrım yapacaksan bu. Ayrım bu yani.
Bu eleştiren arkadaşların büyük çoğunluğu Kur'an'dan haberdar olmadıkları için maalesef ya da öyle birkaç tane ayeti bilmeyle Kitabullah'ın tamamını yani bir defa olsun üstten aşağıya doğru dürüst anlama niyetiyle okumadıkları için ya da bilgiyi ondan elde etme niyetiyle okumadıkları için onlar bu işi yapamayacaklarını düşünüyorlar. Haklıdırlar. Onlar bunu yapamazlar. Doğru. Fakat onlar yapamıyor diye başkası da yapamaz diye bir kural yok. Biraz önce okuduğum o Kur'an'a arz hadisine bazıları diyor ki bu uydurmadır. Neye göre uydurmadır? Kim dedi? Sizin herhangi bir usulünüz olmadan filanca alim öyle dedi diye bir hadise uydurma deme hakkınız var da benim bu rivayet Kur'an'a aykırıdır. Benim peygamberim Kur'an'a aykırı böyle şeyler söylemez. Zaten söyleseydi onu Kur'an düzeltirdi, Cebrail düzeltirdi. Bu söz ona ait olamaz deyince ben neyi reddetmiş oluyorum ki yani? Böyle bir şey söz konusu değil. Peygamberimiz konuştu mu? Tabii ki konuştu. 23 sene elbette hayat yaşadı. 7-24 üstelik hayatını dini tebliğe adadı. Nezir bir duruşla, yani kendini davasına adayan bir duruşla Peygamberimiz bu hizmetini yaptı. Elbette sözleri var. Ne demek yani? Ama yani Arapça olan ve Arapça yazılan her kitapta Kâle Resulullah'i demeyle başlayan ifadelerin hepsi peygamberimizindir demek doğru bir usul değildir. Ben böyle bir şey yapmam. Yapan kendi hesabını Allah'a verir. Yani ben Kur'an'dan referansını bulamadığım herhangi bir rivayeti kullanmam. Eğer bir rivayet doğrudan Kur'an'a aykırıysa bu da peygamberimizin olamaz derim. Bu kadar. Benim metodum bu. Benim uyguladığım bu. Allah'ın kitabıyla olan diyaloğumu peygamberimizin sözleri noktasında şekillendirme usulüm, üslubum bu. Başkası ne yaparsa her yapan kendi yaptığının hesabını Allah'a verir. Vahiy Kur'an'dır. Kur'an vahiydir. Bunun dışındaki bir takım algılar, bir takım böyle ne bileyim çok bir takım kelime oyunlarıyla bir şeyler üretme gayretine girip bir şeyler ispat etmeye gayret edenler aslında ne kadar tehlikeli bir kapıyı araladıklarını da korkarım ki ıskalıyorlar. Kur'an'da istedikleri, düşündükleri noktada bulamayanlar Kur'an'ı bypass etme adına başka yollar arıyorlar. Onlar da herkes hesabını Rabbimize verecektir. Biz de hesabımızı Allah'a vereceğiz. Tekrar ediyorum. Süpürüp alanlardan olmadığım gibi süpürüp atanlardan da değilim. Bunu bir daha bir daha ifade ediyorum. Ben Kur'an aynasına vurarak hareket edenlerdenim. Usulüm, yöntemim budur.